Kıyamet sahnesinde Allah ne buyurdu bu sefer? Ya eyyetühen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti buyurdu. Ey itminana ermiş nefis! Ey Allah ile mutmain olmuş nefis! Allah'ın muhabbetiyle mutmain olmuş nefis! Allah'ın zikriyle mutmain olmuş nefis. Nefis, insan demek, kişi demek. İnsanın kendisi demek. Ey itminana eren demek. Allah ile mutmain olan demek. Ne buyuruyordu Hazreti İbrahim? Ya Rabbi, ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster. Allah ona ne buyurdu? Buna inanmadın mı? Hazreti İbrahim, inandım ya Rabbi. Ama istedim ki kalbim mutmain olsun. İtminan bulsun. Demek ki insanın kalbi neyle mutmain oluyormuş? Nasıl mutmain oluyormuş? Evet, perdenin arkasından Allah'ın kudretini görürse mutmain olur. İtminanı bulur. Başka neyle mutmain olur? Ne buyurdu? Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Demek bir de kalp neyle mutmain oluyormuş? Nefis neyle mutmain, insan neyle mutmain oluyormuş? Allah'ın zikriyle. Zikir deyince neyi anlıyoruz? Allah Allah demek zikirdir. Allah'ın isimlerini zikretmek zikirdir. Bir de Allah Kur'an'a, Allah'ın ayetlerine zikir dendi. Bu zikri biz indirdik. Onu yine korumak bize düşer, bize aittir. Bir de Kur'an zikirdir. Allah'ın ayetleri zikirdir. Yani insanın Allah'ın ayetleriyle mutmain olmasıdır. Ahireti görür gibi olmasıdır. Cehennemi görür gibi olmasıdır. Azabı görür gibi olmasıdır. Öyle ki görmekten öteye, mutmain olmak görmekten öteyedir. %100 emindir. Eğer gönlümüz Allah'ın zikriyle mutmain olursa, Allah'ın ayetleriyle, kitabıyla mutmain olursa, Allah'a ibadetle, secdeyle mutmain olursa, Allah'ın muhabbetiyle, iman ile mutmain olursa, Allah ona ne buyuruyor? İrci'i ila rabbiki. Rabbine dön. Rabbine rücu et.
Rabbine kavuş. Rücu etmek. Dönmek, koşmak, kavuşmak. Bu kelime içinde bütün bu manaların hepsi vardır. Zaten dönmeyen koşamaz, ona gidemez, gitmeyen zaten ona kavuşamaz. Kavuşanlar dönmüş olanlardır, koşmuş olanlardır. Rücu etmiş olanlardır. Evet, Rabbine var. Rabbine vasıl ol. Radiyeten merdiye. Rabbinden razı olmuş olarak ve Rabbin de senden razı olmuş olarak Rabbine var dedi. Gel dedi ona Allah. Fedhuli fi ibadi. Gir kullarımın arasına. Gir bana abd olanların arasına. Bana abd olup benim de onun abdliğini kabul ettiklerimin arasına gir. Abdim dediklerimin arasına gir. Yani velilerimin arasına gir. Aşıklarımın arasına gir. Vedhuli cenneti. Cennetime gir. Allah bu hitabı nerede yapıyordu? Kıyamet sahnesinden hemen sonra. O önce kaybedenleri anlattı, sonra kazananlar kimlermiş? Onu anlattı Allah. Bu ayetin hükmü burada yaşanmazsa orada kul bu hitabı alamaz. Ey itminana ermiş nefis! Hitabını alamaz. Mutmain olmak buradadır. Burada mutmain olanlar, evet, kıyamet günü Allah onlara bu hitabı yapar. Evet. Rabbine var, kullarımın arasına gir, cennetime gir. Eğer biz burada Allah'ın ayetleriyle gönlümüz mutmain olmazsa, Allah'ın muhabbetiyle, Allah'a tevekkül ederek gönlümüz mutmain olmazsa, Allah'ı zikredip Allah'ın zikriyle kalbimiz mutmain olmazsa, Allah'a secde ederek kalbimiz, gönlümüz mutmain olmazsa, Aynı şekilde Allah'a dönmezsek, Allah'a vasıl olmak için çaba gayret sarf etmezsek, Allah'tan razı olmazsak, Rabbimizi kendimizden razı etmezsek, Allah'a abd olanlarla beraber olup o Allah'a abd olanların arasına girmezsek, aynı şekilde gönlümüz cennete dönmezse, burada gönlümüz cennet gibi olmazsa, ahirette bu hitabı almamız mümkün değildir. Evet, ancak Allah bütün bunları tek tek neden böyle saydı? Bunları burada yaşayalım diye. Burada gönlümüz mutmain olsun diye. Allah'a güvenelim, tevekkül edelim diye. Allah'a dönüp Allah'a koşalım diye. Allah'tan razı olalım, Allah bizden razı olsun diye. Biz Allah'tan razı olmadıkça Allah'ın bizden razı olmasını istememiz, kendi kendimizi kandırmamızdır. Sen Allah'tan ne kadar razıysan, Allah'ın rızasını da o kadar hak etmişsin. Sen Allah'tan razı olmadan Allah'ın senden razı olmasını isteyemezsin, bekleyemezsin. Sen bir kul olarak, abd olarak Allah'tan razı olmamışsan, onu seni yaratandan nasıl isteyebilirsin? Burada Allah'a kul olan, abd olan, Allah'a aşık olanlarla beraber olmazsan ve senin gönlün onların gönlü gibi cennet olmazsa, orada cenneti bulamazsın. Gönlün eğer cennet olmuşsa, bunun mutlaka bir alameti vardır. Gönlün cehenneme dönmüşse bunun bir alameti vardır. Cennet selam yurdudur. Allah cennete selam yurdu buyurdu. Allah sizi selam yurduna davet ediyor buyurdu. Orada Allah'ın selamı vardır buyurdu. Burada Allah'ın selamını alamayanlar orada cenneti bulamaz. Evet, ne buyuruyordu? Selamun kavlen min Rabbin Rahim. Onlara Rahim olan Rablerinden selam vardır cennette. Rahim olan Rab. Eğer sen burada merhametli olursan, insanlara merhametli davranırsan, merhametli muamele edersen, onların gönlünden Allah'ın rahmetini alırsın. Eğer sen burada selamette olursan, insanlar senden selamette olursa, senin elinden, dilinden, fiilinden selamette olursa, sen Allah'ın kullarına, mahlukatına selam olursan, onları selamete çıkarmaya çalışırsan, Onlar için, onların selamette olması için onlara yardım edersen, onları Allah'a davet edersen, onlara Allah'ın ayetlerini okuyup selama, selam yurduna davet edersen, maddi, manevi, onların selamette olması için merhametli olarak onlara davranır, muamele eder, yardımcı olursan, bu durumda senin gönlün cennet olmuş, selam yurdu olmuş, aynı zamanda Allah'ın rahmeti senin gönlünü kaplamıştır, kuşatmıştır. Allah seni rahmetinin içine almıştır. Seni selametine almıştır. Seni cennetine almıştır. Evet, Allah gir cennetime dedi. O kullarımla beraber gir cennetime dedi. Gönlün cennet olsun dedi. Onların gönlü gibi gönlün cennet olsun dedi. Ancak o zaman ahirette, kıyamet gününde, o dehşetli anda bu hitabı alabilirsin. Yoksa kendi kendini kandırmış olursun. Allah'ın ayetlerine karşı kör ve sağır davranmış olursun. Aklını kullanmamış olursun. Kendi kendine işi basite alıp, şeytanın hilesine kapılıp, namazımızı kılıyoruz, orucumuzu tutuyoruz, kimsenin hakkını yemedik, biz cennete gideriz. Ben Allah'tan cenneti istiyorum ve bekliyorum diyorsan, sen aklını kullanmamışsın. Senin cennete gidebilmen için, kalbinin, gönlünün cennet olabilmesi için ne buyurdu baş tarafta? Allah fecre yemin etti. Güneşin doğuşuna yemin etti. Senin gönlüne doğan vahye, vahyin ışığına yemin etti Allah. Gönlüne vahyin ışığının doğması lazım. Birçok imtihandan geçmen lazım. Birçok sıkıntıyı yaşaman lazım. Ne buyuruyor ayet-i kerimede? Biz geçmiş ümmetleri peygamberleriyle beraber, biz peygamberi ümmetiyle beraber öyle bir sıkıntıya koyduk ki, öyle bir sıkıntıya soktuk ki, Allah'ın yardımı nerede kaldı diyecek kadar. Peygamber ve beraberindekiler Allah'ın yardımı nerede kaldı diyecek kadar sıkıntıya soktuk onları. Siz böyle sıkıntı yaşamadan cennete gireceğinizi mi sandınız? Allah böyle buyurdu. Siz de onların çektiği sıkıntıyı yaşamadan cennete gireceğinizi mi sandınız? Cennet yok dedi yani Allah. Senin de peygamber ve peygamberle beraber olanlar gibi sıkıntı yaşaman lazım. Seni böyle imtihana tabi tutarım.
Herkesin sıkıntısı farklı farklıdır. Herkes mutlaka böyle bir sıkıntıya tabi olur. Allah onu böyle bir sıkıntıya tabi tutar. Bu sıkıntıyı mal ile verir, evlad ile verir, ailesiyle verir, her şeyle verebilir. Dedikoduyla verir, iftirayla verir, düşmanlıkla verir, neyle verirse versin. O sana lazım ve gereklidir. Senin imanını ispat etmen için sana lazımdır, gereklidir. Allah'a olan tevekkülünü ortaya koyman için, mülkün sahibinin, senin sahibinin Allah olduğunu kabul etmen için, Ya Rabbi ben sana ait demen için. Ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Müminler o kimselerdir ki onlara bir sıkıntı, bir musibet geldiğinde onlar ne derler? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hepimiz Allah'tan geldik, hepimiz Allah'a aitiz ve hepimiz yine Allah'a döneceğiz derler. Müminler bunu